Merhaba, programa hoş geldiniz. Evet, bugün esasında Damla'yı yerinden kaldırıp başka bir yerde yatırıp programı orada yapacaktım. Fakat tam kaldırmak isterken patileriyle elime iki taraftan öyle bir sarıldı ki bugün son olarak gene burada yapıyorum programı. Yarın kaldıracağım seni Damla, ona göre haberin olsun. Evet, dün akşamdan beri şöyle bir kararım vardı. Bugün işte İYİ Parti GİK bir toplantı yapacak. O toplantının sonucu öğlen 2-3 gibi belli olur falan filan. Tabii Fransa saatiyle söylüyorum ben, 2 saat fark var. Ondan sonra da program yaparım falan. Hayır, hala bir karar çıkmıyor. En son dedim ki ya niye onların kararını bekliyorsun? Türkiye'de olacaklar belli yani. Kararı ne kadar işte bir parti meclisiydi, yok MYK'ydı, yok GİK'ti. Hepsinde değişik karar merkezleri var. Verse ne olacak? Onu verdiren başka bir sistem var Türkiye'de. O sistemi anlatmaya çalışacağım. Belli bir ölçüde hemen hemen devamlı programlarda anlattım ama bu sefer farklı bir şekilde anlatacağım. Biz demokrasiyi faşizm üzerinden tartışıyoruz. Derin devlet öyle bir sistem kurmuş ki derin devlet mekanizmasını tartışmaktan çıkartıp tam bir devlet eşittir derin devlet yapmış. Yani benim o derinleştirilmiş devlet dediğim sistemi kurmuş. Çünkü demiş ki bu ülkeyi asker kurdu, bundan sonra da kararları asker alır. Askerin isteği doğrultusunda kararları verirsin demiş. Hep de öyle olmuş. O yüzden bu kadar çok darbe olmuş. Batıya yakın biz Avrupalıyız denilen ülkede bu başka türlü bu kadar darbe olmaz. Batılıymış gibi gösterip batılı olmadığın üzerinden siyaset yaparsın. Şimdi nereye gelmek istiyorum? Neyi söylemek istiyorum? Demokrasiyi faşizm üzerinden tartışıyoruz biz. Şimdi diyelim ki AKP demokratiktir diyenler var, demokrattır diyenler var. Diyenler oldu, sonra vazgeçtiler, sonra bizim yanımızda yer almaya başladılar falan filan, neyse. Ama o AKP'nin de demokratik olup olmadığına ve bundan sonra demokrasi içerisinde nasıl devam etmesi gerektiğine AKP ya da o liberaller karar vermedi. Türkiye'nin faşist partisi, ırkçı partisi, ülkücü, işte Turancı dediğimiz partisi MHP karar verdi.
Fakat biz MHP'nin verdiği karara rağmen yıllarca şeyi tartıştık. İşte dindarlar mı karar veriyor AKP içerisinde, dinciler mi karar veriyor? Dindarlarla dinciler arasındaki kişiler mi karar veriyor? Nasıl ayakta bu? İşte onlar olmasa, onlar dinciler bu kadar oy vermese ne olur işte? Yok Kürtlerin muhafazakar kanadı AKP'den çekilirse ne olur? Hayır. MHP tutuyor. Irkçı, faşist bir parti ayakta tutuyor AKP'yi. İktidarı yani. Evet, sonra karşıda muhalefet oluştu. Anlaşıldı ki CHP öyle bir tek başına iktidarı yenecek gücü yok. Ve o derinleştirilmiş devlet içerisinde doğal olarak dışarıda nasıl bizim kendi aramızda tartışmalar oluyorsa kendi içlerinde de tartışmalar oluyor. Çok daha önceden yapsalardı Büyük Birlik Partisi MHP bölücülüğünü kendi içlerinde, onun çok fazla tutmadığını gördüler. Bir de ikisinin arasında çok büyük bir fark olmadığını gördüler esasında. Yani neydi fark? Siyasi anlamdaki fark. Birisinin hala Türk İslam sentezine ikisine de bağlı olarak gitmesi, diğerinin de İslam sentezinden çok Türk sentezinin üzerinden gitmesi ve 12 Eylül sonrası işte Yazıcıoğlu'nun biz kandırılmışız diye kendince siyasi analiz yapması. Bu analiz de tek başına kendisinin mi? Çünkü <coughs> Türkeş'in şu lafı çok önemlidir. Yani biz düşüncemiz iktidarda, biz hapisteyiz. Yani bu demektir ki darbeyi yapan bizim düşüncemiz. O zaman biz niye hapisteyiz? Ben açıklayayım. Çünkü sana, senin gençliğine, gençlik kollarına yani ülkücülere ihtiyaç kalmadı. Devlet o zaman sıkı yönetimle, darbeyle senin öldüreceğin insanları devlet kendi kanunla öldürme yetkisine sahip oldu darbeyle beraber. Darbe olmadan bunu yapamıyorsun. Öyle kolay bir şey değil. Yaptırıyorsun. Darbe olmadan ülkücülere yaptırıyorsun. Darbe yapınca oradaki askerlerine yaptırıyorsun. Esasında Türkeş'in de söylediği biz kandırıldık lafıdır. Yani düşüncemiz iktidarda, biz hapisteyiz lan. Biz kullanılmışız. Muhsin Yazıcıoğlu'nun söylediği bu kullanılmışız lafı arasında pek bir fark yok. Neyse, şimdi bu askerler içindeki 12 Eylül'de çok fazla yoktu. Sadece siyasal bir anlaşmaymış gibi anlatıldı ama ondan sonraki tartışma derin devletin içerisindeki, hep söylüyorum eskiden bir derin devlet vardı. Tek başına hepimiz karşı çıkanlar ona karşı çıkıyordu. Şimdi derin devlet ikileşince Kendi faşist partilerinde, mecliste kendilerini temsil eden faşist partiyi de ikiye çıkartmak zorunda kaldılar. Bir tarafın partisi olur da, ya atıyorum Ergenekoncuların, balyozcuların olur da NATO'cuların olmaz mı noktasına geldi ve işte bir parti başkanlığı yüzünden apayrı bir parti çıktı ve aynı oranda oylara sahip bir parti oluştu. Kimse bunların analizlerini niye yapmıyor anlamıyorum. O kadar siyasal bilimci, dor, doç bilmem ne insanlar çıkıyor, prof insanlar çıkıyor. Yani şey gibi, yani Erbakan'la bu kadar dindar bir grubu iktidara tek başına taşıyamazdı bu derin devlet. O yüzden Erbakan'a karşı çıkıp ayrılan ve kendisinin demokratik olduğunu söyleyen bir parti gerekiyordu. AKP ile bunu yaptılar. Demokrat olmayan parti demokrat diye tanıştırıldı. Ve bunu biz her seferinde yapıyoruz esasında. Her gelen gelen sene nedense eskisinden daha demokrat oluyor. Sonra yaptıklarını görünce eskisi daha demokrat oluyor. Böyle bir ilginç yanımız var bizim. Ülke olarak. Yalan mı? Demirel geldiğinde Menderes'i suçlayanlar sonra Menderes ya ne efendiymiş, onun yanında zemzem suyuyla yıkanmış kalır lafıyla başlayan bu sistem ilk başta öyle değildi. Bakın Menderes'in yerine daha demokrat bir adam geldi mantığından. Ama adamın yaklaşımları ilerledikçe, yani gördükçe, seneler geçtikçe zemzem suyundan yıkanmış Demirel kirlenip Menderes zemzem suyuna sokuldu. Aynı Türkeş Devlet Bahçeli'de olduğu gibi. Şimdi Türkeş'ten sonra Devlet Bahçeli geldiğinde ha MHP biraz demokrasi geldi canım. Beyaz çorap giymiyorlar, bıyıkları sarkıtmıyorlar, tırnaklar temiz konuşmaları yapıldı. Çünkü bu konuşmayı Devlet Bahçeli yaptı. Sonra Akşener daha bir liberal, merkez sağ. Bunu 10 kere söyleyince inanmaya başladı insanlar. Faili meçhullerin katili kadın birdenbire Devlet Bahçeli'nin daha demokratik olarak merkez sağ üzerine oturtuldu. Kimden? Musavat Dervişoğlu, Koray Aydın. Yani bir tarafa Çakıcı, bir tarafa da başkasını vermiş olsalar da iş değişirdi esasında. Vermediler de değil ama onlar daha partiyi üstlenmediler. Bir takım kabadayıların, kabadayı değil mi? Kabadayı eskiden bu kadar Can Yücel'in deyimiyle söyleyeyim, götümser bakılan bir olay değildi. Şimdi bu tarafa da bir faşist parti zaten vardı. Onu ona desteklettiler. Sonra baktılar ki olmayacak. Buraya da kendileri içlerinde tartışma yapınca Avrasya, NATO, Şangay Beşlisi diye buraya da o zaman bir faşist parti lazım olur dediler. Şimdi biz belediye başkanlıklarının demokrasi tarafından mı kazanılacağını bu iki faşist parti üzerinden, bir de aralarında kendilerinin de bölündüğü ufak Minik minnacık faşist partiler var, faşistçik partiler var. Gemicik gibi faşistçik partiler. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Yani HDP ve sosyalistler karar alacaklar. Bu faşistçik partinin, faşist partinin alacağı karara göre o onu desteklerse ben desteklemem, o öyle olursa bilmem ne falan filan gibi kararlar alıyor. Ben de diyorum ki işte birazdan belki bu programı kapattığımda açıklanmış olacak kim kimi destekleyecek. Ya uyanın, iki tarafı da destekleyen faşist parti var. İki parti de büyük bir olasılıkla kendileri bir takım şeyler istiyorlar iktidardan. İktidardan derken illa iktidarı şey olarak görmeyin. Belediyelerin büyük bir çoğunluğunu ve büyük şeyleri almak da bir anlamda iktidardır. Yani parayla oynamaktır. Her anlamda iktidardır. O şehrin geleceğini bir anlamda kültürel olarak başka şeylerle falan tayin etmektir, belirlemektir. Ve Türkiye'de hiç bugüne kadar olmayan demokrasi şu anda iki ana faşist parti üzerinden tartışıyoruz. Yani düşünebiliyor musunuz? Türkiye'nin çıkmazı şu şu anda. MHP ile mi demokratlaşsak, İYİ Parti ile mi demokratlaşsak? Ya gülüyorum, sinirden gülüyorum. Olmayan demokrasinin tartışıldığı ülkenin geldiği nokta bu. MHP'lileşsek de mi demokratlaşsak, İYİ Partileşsek de mi demokratlaşsak? Evet, bir programın daha sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek üzere.